Arkadaşlar merhaba. İstanbul'un Büyük Kaosları kitabının tanıtımını yapacağız sizlere. Öncelikli olarak şu soruyu sormamız gerekiyor. Kaosları neye göre derecelendirmemiz gerekiyor? Arkadaşlar kaosların temel nedeni siyasi anlaşmazlıklardır. İnsanlar aynı ırktan, aynı dinden, aynı kültürden olmalarına rağmen bir anlaşmazlığa düşüyorlarsa bunun temel nedeni siyasi anlaşmazlıklardır. Siyasi anlaşmazlıklar da devletin koymuş olduğu kanunlar nizam çerçevesinde ortadan kaldırılır. Niye kaldırılır? Çünkü biz kanunları beğensek de beğenmesek de devletin ortaya koymuş olduğu kanunlara uymak zorundayız. Dolayısıyla devlet otoritesini bize karşı koyduğu için kanunlara uymak zorundayız. Uymazsak cezalandırılıyoruz. Dolayısıyla kaoslar siyasi anlaşmazlıklar demektir ve kaosları neye göre derecelendirmemiz gerekiyor diye sorduğumuzda o zaman iktidarın, devleti yöneten iktidarın iktidara karşı hakimiyet mücadelesinde olanlar varsa, devlet otoritesini kaybediyorsa ve bunun sonucunda da kanlı eylemler meydana geliyorsa o zaman büyük kaoslar meydana geliyor. Büyük kaoslardan söz edebilmek için mutlak olarak siyasi sorunlardan söz etmemiz gerekiyor. Siyasi sorunlardan söz edebilmemiz için siyasi sorunların meydana geldiği yerdeki sosyal yapıyı incelememiz gerekiyor. Niye sosyal yapıyı incelememiz gerekiyor? Çünkü o sosyal yapının ortaya çıkardığı siyasi sorunlar oradaki yerel yönetimler, mali politikalar, kurumlar, devletin ortaya koymuş olduğu kanunları oluşturan bir sosyal yapı var. Eğer bu sosyal yapıdan halk memnun değilse, yaşayanlar memnun değilse o zaman o sosyal yapıyı incelememiz gerekiyor. Sosyal yapıyı incelememiz için sosyal yapının oluşmasındaki en temel nedeni incelememiz gerekiyor. O da iskan ve yerleşim. İnsanları oraya kim iskan etti, kim nasıl yerleştiler, bunları incelememiz gerekiyor. İskan ve yerleşimin temel nedenlerini öğrenmek için ise jeolojik oluşum bilmemiz gerekiyor. Niçin jeolojik oluşum bilmemiz gerekiyor? Çünkü oradaki göçün etkisi işte tarıma elverişli mi, işte maden mi çıkıyor, İstanbul gibi mesela stratejik öneminin olmasından dolayı mı? Orada ortaya çıkan bir jeolojik oluşum var. Tarıma elverişli olması, işte maden ocaklarının olmuş olması, stratejik öneminin olması, tarihi bir kent olmuş olması, uygarlıkların ve daha önceki manevi değerlere sahip olması gibi etkenler var oluşmasında. Ama onların ortaya çıkmasında da en büyük neden yine jeolojik oluşum. Dolayısıyla İstanbul'un Büyük Kaosları kitabında öncelikli olarak jeolojik oluşumun, İstanbul'un jeolojik oluşumun nasıl oluşturulduğuna ilgili ortaya atılan 4 ana başlık halinde anlatarak başladık. Ardından İstanbul'daki tarihi süreçte antik çağdan gelerek sosyal yapının nasıl oluştuğu, sosyal yapıyı ortaya çıkan etkenlerin, iskanların, göçlerin, göç dalgalarının nasıl olduğu, Kurumların nasıl kurulduğu, kimler tarafından ilk para kim tarafından basıldı mesela. İşte ilk ticari politikalar kim tarafından yapıldı, o yerel yönetimler kimler tarafından yapıldı. İşte bu gibi etkenler, sosyal yapı nasıl ortaya çıktı? Bunun temel nedenleri neydi? İskan ve yerleşimdi. İskan ve yerleşim tarih süreçte İstanbul'da nasıl oldu? Bunları anlattık arkadaşlar. Sosyal yapı nasıl ortaya çıktı? Ve sosyal yapının ortaya çıkardığı sorunlara istinaden de ortaya çıkan siyasi sorunlar itibaren de siyasi sorunları da edebi başlık altında edebiyat yaparak, bir kişi üzerinden yürüyerek, işte İstanbul'un coğrafi özelliklerini anlatarak, antik çağdaki Bizans döneminde, Osmanlı dönemindeki isimlerini günümüzün Türkçesiyle sadeleştirerek, İstanbul'un şu anda hangi semtinden meydana geldiğini anlayabilmeniz açısından hem de okunaklı olabilmesi için, sıkıcı olmaması için edebi olarak, edebiyat, roman anlatır gibi anlatmaya başladık İstanbul'un Büyük Kaosları 2. bölümünden sonra. İstanbul'un Büyük Kaosları 176 sayfa. Sıkılmamız için bunu 300-400 sayfada yapmamız mümkündü. Fakat daha da sadeleştirdik. Bilimsel cümleleri daha günümüzün Türkçesine uyarlamaya çalıştık kaynaklarımızdaki yazılan yazıları. Hepinize keyifli okumalar diliyorum.